Hepimiz bir şeyleri merak ederiz, değil mi? Aklımıza bir soru takılır. Peki bu basit, o anlık merak duygusunu alıp gerçekten de büyük sorulara cevap veren, sağlam, güvenilir bir bilgiye nasıl dönüştürürüz? İşte bugün bu sistematik maceranın, yani araştırmanın adımlarını hep birlikte keşfedeceğiz. Peki bu soru neden bu kadar önemli? Çünkü inanın bu sadece akademisyenlerin, bilim insanlarının meselesi değil. Bir iş fikrinin peşinden koşarken, toplumdaki bir sorunu çözmek isterken ya da sadece ilgi duyduğunuz bir konuyu daha derinlemesine anlamak istediğinizde aslında farkında bile olmadan siz de bir araştırma yolculuğuna çıkmış oluyorsunuz. Yolculuğumuzun altı tane ana durağı olacak. Önce bu bilgi arayışı ne demek onu bir anlayacağız. Sonra kendi sorumuzu yani problemimizi nasıl bulacağımıza bakacağız. Bir harita çizeceğiz yani hipotez kuracağız. Bizden öncekilerin keşiflerinden nasıl faydalanırız onu göreceğiz. Doğru araçları seçeceğiz ve tabii ki en önemlisi bu yolculukta uymamız gereken etik kuralları konuşacağız. Hadi başlayalım o zaman. İlk durağımız bu yolculukta kullanacağımız en temel aracın ne olduğunu anlamak. Şu sık sık duyduğumuz bilimsel araştırma tam olarak ne anlama geliyor? Aslında tanımı oldukça net ve güçlü. Bilimsel araştırma bence böyle diyerek fikir yürütmekten çok daha fazlası. Bir problemi çözmek ya da bir merakı gidermek için planlı, tarafsız ve adımları önceden belirlenmiş bir süreçten bahsediyoruz. Yani kişisel görüşlerin, kanıların ötesine geçip kanıta dayalı, herkesin test edebileceği bilgi üretmenin en güvenilir yolu bu. Bir araştırmayı bilimsel yapan şey işte tam da bu ilkeler. Yani sistematik olmalı, rastgele değil, objektif olmalı. Yani araştırmacının kendi inançlarından, ön yargılarından arınmış olmalı. Ve belki de en önemlileri tekrarlanabilir ve eleştiriye açık olması. Ne demek bu? Başka bir araştırmacı gelip sizin adımlarınızı izleyerek benzer sonuçlara ulaşabilmeli ve tabii ki bulgularınızı özgürce sorgulayabilmeli. Bilimi güvenilir kılan da bu zaten. Şunu unutmayın, harika bir yolculuk her zaman net bir hedefle başlar. Araştırmada da durum farklı değil. Her şey doğru soruyu, yani araştırma problemini bulmakla başlıyor. Bu, abartısız söylüyorum, tüm sürecin en kritik, en temel adımıdır. Peki o mükemmel araştırma problemini nasıl bulacağız? Süreç genellikle bu adımları takip ediyor. Önce ilginizi çeken genel bir alan seçiyorsunuz. Sonra bu alanda daha önce kim ne yapmış diye bakıp kendinize şu soruyu soruyorsunuz. Cevaplanmamış ne kalmış? Tabii ki aklınızdaki fikrin zaman, bütçe ve kaynak açısından yapılabilir olması şart. Ve işte en kritik adım. O geniş fikri alıp spesifik, net ve ölçülebilir bir soruya indirgemek. Çünkü en sık yapılan hata çok geniş bir problemle yola çıkmaktır.
İşte bakın, somut bir örnek. Sosyal medya tek başına çok geniş bir konu. Ama bu soruyu sorduğumuzda konuyu anında daraltmış oluyoruz. Kimin üzerinde çalışacağız? Üniversite öğrencileri. Neyi ölçeceğiz? Akademik başarı. Neye bakacağız? Bu ikisi arasındaki etkiye. İşte şimdi elimizde araştırılabilir net bir problem var. Bu söz gerçekten de her şeyi özetliyor. Eğer sorunuzu doğru ve net bir şekilde tanımladıysanız, inanın yolun yarısını gitmişsiniz demektir. Çünkü doğru soru sizi doğru cevaplara götürecek olan pusulanızın ta kendisidir. Tamamdır. Hedefimizi yani problemimizi belirledik. Şimdi bize yol gösterecek daha detaylı bir haritaya ihtiyacımız var. İşte bu harita amaç, araştırma soruları ve hipotezden oluşuyor. Bu dörtlü aslında genel bir fikri nasıl eyleme dönüştürdüğümüzü gösteren harika bir akış. Problem büyük sorumuzdu. Amaç, o sorunu çözmek için ne yapacağımızı net bir şekilde ifade eder. Sorular, amacı daha küçük, ölçülebilir parçalara ayırır. Hipotez ise bu sorulara verdiğimiz geçici, test edilebilir bir cevaptır. Yani bir nevi eğitimli bir tahmin. Gelin şu hipotez kavramını biraz daha netleştirelim. Araştırma hipotezi, yani H bir sizin iddianızdır. Bir etki olacağını düşünüyorum dediğiniz yerdir. Örneğimizde sosyal medyanın başarıyı düşürdüğünü iddia ediyoruz. Sıfır hipotezi yani H sıfır ise bunun tam tersini, yani ikisi arasında hiçbir ilişki yoktur, hiçbir etki yoktur varsayımını söyler. Bilimsel yöntemde ilginç olan şudur. Kendi iddiamızı doğrudan kanıtlamak yerine bu etki yoktur diyen sıfır hipotezini çürütmeye çalışırız. Eğer onu çürütebilirsek kendi iddiamız güçlenmiş olur. Bu yapı sadece sosyal bilimlerde değil, aklınıza gelebilecek her alanda karşımıza çıkar. Mesela tıpta. Bakın, egzersiz sıklığı bizim değiştirdiğimiz veya kontrol ettiğimiz şey. Buna bağımsız değişken diyoruz. Bunun sonucunda değişmesini beklediğimiz şey ise kan basıncı, yani bağımlı değişken. Hipotezimiz de bu ikisi arasındaki ilişkiyi öngörüyor. Aynı mantık mühendislikte de birebir geçerli. Soğutucu tipini değiştiriyoruz. Bu bizim bağımsız değişkenimiz. Bunun ısı transfer verimliliğini nasıl etkilediğini gözlemliyoruz. Bu da bağımlı değişkenimiz. Gördüğünüz gibi hep bir şeyin diğeri üzerindeki etkisini test etmeye çalışıyoruz. Hatta hukuk gibi sosyal bir alanda bile aynı yapıyı kurabiliyoruz. Veri paylaşımının insanların güven algısı üzerindeki etkisini ölçülebilir bir hipotez haline getirebiliyoruz. Bu da bize bilimsel düşünme biçiminin ne kadar güçlü ve evrensel olduğunu gösteriyor aslında. Hiçbir kaşif bilinmeyene doğru yola sıfırdan çıkmaz. Her zaman kendinden öncekilerin çizdiği haritaları inceler, notlarına bakar. İşte araştırmada bu haritalara biz literatür diyoruz. Literatür taraması da tam olarak bu. Bizden önce bu yoldan geçenlerin neler bulduğunu, neler öğrendiğini anlama süreci.
Peki onca makaleyi, kitabı nasıl organize edeceğiz? İşte bu tabloda gördüğünüz gibi bir matris çok işe yarar. Her çalışmanın yazarını, amacını, kullandığı yöntemi ve en önemlisi bulgularını özetleriz. Mesela bakın, Adhikari'nin çalışması U V C teknolojisinin laboratuvarda işe yaradığını söylüyor. Harika. Ama hemen altındaki Haley'nin çalışması diyor ki, iyi de çiftçilerin bundan haberi yok veya çok maliyetli buluyorlar. İşte bu iki bilgi yan yana gelince zihnimizde bir boşluk belirmeye başlıyor. İşte o matrisin asıl amacı sadece özet çıkarmak değil, bu slayttaki gibi boşlukları bulmaktır. Yani kendimize peki henüz kimsenin araştırmadığı ne var sorusunu sormaktır. İşte bu bulduğumuz boşluklar bizim yeni araştırmamızın katkı sunacağı o keşfedilmemiş alanlardır. Tamam, nereye gideceğimizi biliyoruz. Oraya daha önce kimlerin gittiğini, ne bulduğunu da öğrendik. Şimdi sıra geldi bu yolculuk için doğru alet çantasını seçmeye. Araştırmada temel olarak iki ana yaklaşımımız var: nitel ve nicel. Aslında aralarındaki farkı sordukları sorulardan anlayabiliriz. Nitel araştırma neden ve nasıl diye sorar. Bir konuyu derinlemesine anlamak için küçük bir grupla görüşmeler, gözlemler yapar. Nicel araştırma ise ne kadar ve etkisi ne gibi sorular sorar. Genellenebilir sonuçlar elde etmek için büyük bir gruptan sayısal veriler toplar ve istatistiksel analizler yapar. Biri hikayenin derinliğine iner, diğeri büyük resmi sayılarla çizer. Bazen de en iyi sonuç bu iki yöntemi birleştirmekten, yani ikisinin de gücünü kullanmaktan gelir. Buna da karma yöntemler diyoruz. Şöyle düşünün, bir anketle binlerce kişinin ne düşündüğünü, bu nicel kısım, öğrenip sonra içlerinden birkaçıyla derinlemesine görüşmeler yaparak bunun nedenlerini, bu da nitel kısım, anlayabilirsiniz. Bilgi arayışı çok güçlü bir eylemdir ve bu güç beraberinde büyük bir sorumluluk getirir. Bu yüzden bu arayış dürüstlük ve saygı üzerine kurulu, asla taviz verilmemesi gereken katı bir etik kod tarafından yönlendirilmelidir. Bu işin vicdanı. Ve bu ilkeler kesinlikle pazarlığa açık değildir. Araştırmacı dürüst olmalı, verileri ne bulduysa onu raporlamalıdır. Tarafsız kalmalı, kendi fikirlerinin sonuçlarını etkilemesine izin vermemelidir. Ve belki de en önemlisi, araştırmaya katılan insanların haklarına, onuruna ve gizliliğine sonuna kadar saygı duymalı, onlara asla zarar vermemeyi her şeyin önünde tutmalıdır. Evet, bir merakın nasıl sağlam, güvenilir bir bilgiye dönüştüğünü adım adım birlikte gördük. Problem bulmaktan hipotez kurmaya, veri toplamaktan etik kurallara kadar artık bu keşif yolculuğunun haritası sizin de elinizde. Peki, şimdi düşünme sırası sizde. Sizin merak ettiğiniz, peşine düşmek istediğiniz o büyük soru ne?